Bu hafta şok marketlere çeşitli canlı çiçekler ve salon bitkileri geliyor. Eğer ihtiyacınız varsa bu fiyatlara sakın kaçırmayın. Kroton bitkisi yüz kırk dokuz T L'den satışta olacak. Difenbahya yüz on dokuz T L'den satışta olacak ve Benjamin bitkisi yüz on dokuz T L'den yine satışta olacak. Eğer ihtiyacınız varsa şok marketlere bakabilirsiniz. Bulunduğunuz şok marketlerdeki kasiyerlere ne zaman geleceği hakkında bilgiler alabilirsiniz. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde, iç mekanda ve dışarıda dış mekanda olan bitkilerimin bir bölümünü göstermek istiyorum. Hava sıcaklığına göre hangi bitkiler ne zaman içeri alınmalı, bunlarla ilgili kısa bir video çekmek istedim. Evet, gördüğünüz gibi burada şöyle yıldız kalanşolarımla başlayalım. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bu tomurcukların hepsi açınca muhteşem bir görüntü olacaktır. Evet, kalanşo alırken saksı değişimi yapacaksanız eğer tomurcuklu olmasına dikkat ederseniz kendi saksısında daha güzel bir şekilde açacaktır arkadaşlar. Evet, burada da sarım var. Şöyle şu güzelliklere bakalım. Evet, içeride olan kalanşolar, şöyle dışarıda olan da karanfillerim var. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Ve burada da şöyle çiçek pazarından alıp ektiğim fideler var. Bunları çoğaltma yapmıştım ve dallarını keserken şöyle yanlardan çift çıkacağını söylemiştim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi eğer kalonşonuz varsa şöyle dalını kırdığınız zaman yanlardan çift çift dallar çıkıyor ve alttan daha güzel gür bir şekilde çıkıyor. Bol dallı ve filizli olmak üzere. Evet, bunları çiçek pazarından alıp ekmiştim. Gördüğünüz gibi fidelerim gayet güzel oldu. Şöyle yeni yapraklar da vermeye başladı. Bunları ilaçladım ve oturma odasına aldım arkadaşlar. Dışarısı çok soğudu çünkü. Evet, şu da tomurcuğa geçmiş gibi gözüküyor. Kısa bir süre sonra bunlar güzel bir tomurcuğa duracaktır arkadaşlar. Güzel güzel çiçeklenmeler olacaktır. Bunlar sürpriz, hangi renk çıkacakları bellisiz. Çiçek pazarından aldıklarım. Evet, bunlar bu şekilde. Şöyle. Ve burada da şöyle çelikten çoğalttığım kalanşolar var. Burada dört beş tane kadar var arkadaşlar. Biraz büyüyünce saksı değişimi yapabiliriz aslında. Şimdilik böyle durmaya devam etsin. Ve geçenlerde çoğaltmasını yaptığım kalonşom, yıldız kalonşom da şöyle gördüğünüz gibi budadığımız yerlerden çift çift dallar vermeye başlıyor. Şöyle bir ay sonra falan bu saksı gayet dolu bir şekilde olacaktır. Şu filizler altları, buradan çıkan çiftler de şöyle üstünü dolduracaktır ve gayet güzel dolu dolu bir görüntü olacaktır. Ve çiçeklenme de olunca üstü bayağı bir çiçekli olacaktır arkadaşlar.
Ve şöyle yazın harap olan bir kalanşom var. Bunu güzel bir budama yaptım ve şöyle gördüğünüz gibi bolca filizlenmeye başladı. Şöyle alttan da bolca filiz veriyor. Bunlara bir hafta sonra şöyle topraklarının biraz kurumasını bekliyorum arkadaşlar. Bir hafta sonra ortalama güzel bir bitki besini hazırlayacağım ve bunu sizinle birlikte yapacağım. Kalanşoların bol filiz vermesi ve bol çiçek açması için yapacağımız birkaç işlem var. Onları da dediğim gibi bir iki hafta sonra toprakları kuruyunca hep beraber yapacağız. Ve burada da BİM'den alıp çoğaltma yaptım. Dikenler tacım var arkadaşlar. Şöyle bugünlerde güzel bir köklenme oluyor. Gördüğünüz gibi ölmek üzereydi ve güzel bir çoğaltma yapmıştık. Gördüğünüz gibi şöyle köklenmeleri görüyorsunuz. Bunlar ilerleyen günlerde daha güzel köklenmeler olacaktır. Şöyle tekrar yerine koyalım. Ve birkaç tane de dikenler tacından çoğaltma yaptım arkadaşlar. Şunu tekrar yerine koyalım. Bunlar BİM'den aldım. Ve burada da evdeki dikenler tacımdan şöyle dallarını kesip çoğaltmalar yaptım. Bunları birkaç gün önce yaptım. Bakalım kaç günde köklenecek. Aralık ayının birinde bunları suya koydum arkadaşlar. Köklenme ne zaman, ne kadar sürecek bunu merak ediyorum ve güzel bir deneme yapacağımı düşünüyorum. Şöyle bunu da yine kapalı bir yere koydum. Havalar çok soğuk, dışarıda bırakmadım. Ve burada çilli begonyam var arkadaşlar. Bunu geçen sene suda köklendirip ekimini paylaşmıştım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bunu bir hafta önce ortalama oturma odasına aldım. Şöyle az ışık gören, az güneş gören bir yere. Ve orada çok mutlu oldu. Şöyle gördüğünüz gibi bolca yaprak ve sürgün verdi. Şuraya da bakalım. Gördüğünüz gibi bunlar yeni çıkan yapraklar ve buradan tekrar çıkmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi taze taze çıkmaya başladı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Bunu almak isteyen birkaç müşterim oldu. Çoğaltma yapacağım için satmadım bunu. Şöyle gördüğünüz gibi çoğaltma yaparsak bayağı bir şuradan bir tane dalını kesip şuradan da birkaç dalını kesip güzel bir çoğaltma yapabiliriz diye düşünüyorum. Şuradan çıkan filizleri zaten ilerleyen günlerde büyüyecektir ve yine saksı dolu olacaktır. Şimdi bir iki ay daha geçmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle şu güzelliğin tadını çıkarmak istiyorum. Evet, bunu zaten bahçe toprağına ekmiştik arkadaşlar. Bir senede geldiği form bu şekilde. Eğer çilli begonya çoğaltmak istiyorsanız veya birinden almak istiyorsanız şöyle bir dalını alıp kırıp dikenler tacı gibi suya koyup şöyle ortalama bir ay on beş yirmi gün, yani sıcaklık derecesine göre köklenmesi değişecektir. Köklerine kadar ellemezseniz ve suyunu da arada değiştirirseniz çok çabuk kökleniyor. Sonra da bu şekilde ekerseniz gayet güzel bir şekilde büyütebilirsiniz.
Evet, bunu bahçe toprağına ekmiştim. Şöyle iki dal ekmiştim ve son hali bu şekilde arkadaşlar. Yani çilli begonya çoğaltmak istiyorum. Bir arkadaşımdan almak istiyorum ama nasıl bir toprağa ekeceğim diye merak ediyorsanız gördüğünüz gibi bahçe toprağında birçok bitkiyi gayet güzel yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Vitaminini de güzel bir şekilde verdiğiniz sürece ben buna sadece haşlanmış yumurta kabuğu suyu verdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel büyüdü ve gayet güzel yapraklar, filizler çıkardı. Gayet güzel bir hale geldi. Bunu oturma odasında biraz altına tabak falan koymak gerekiyor. Altı kapaklı saksıların bir tanesiyle saksı değişimi yapacağım ve kökünü oynatmadan direkt oturtacağım arkadaşlar. Altına biraz toprak ekleyerek tabi. Evet, burada da bu sene kendim çoğalttığım karanfilim var. Mart ayının sonlarında, Nisan'ın ortalarındaydı galiba. Karanfil çoğaltma videosuna bakarak görebilirsiniz arkadaşlar. Bu kök bu sene çoğalmış bir kök. Gördüğünüz gibi beş altı ay içerisinde böyle güzel bir hale gelebiliyor. Çoğalttığım karanfilleri de bu şekilde renklendirme yaparak aranjmanlar yapıyorum ve gayet güzel oluyor. Burada çiçek pazarından aldıklarım var. Bunun yanına da ekim videosu yine kanalımda. Şöyle gördüğünüz gibi burada sarımız var. Ve burada da şöyle pembemiz var. Evet, bunların son hali de bu şekilde. Ekim videolarının hepsi kanalımda arkadaşlar. Zaman içerisinde ne kadar büyüdüğünü ve geliştiğini görmek istiyorsanız diğer videolarıma bakabilirsiniz. Ve burada da şöyle yine karanfillerim var. Bunlar çiçek pazarında çok uygun bir fiyata düşmüştü. Sonbahar indirimlerinden aldım. Gördüğünüz gibi şöyle beyazı ve şöyle mor ya da lila diyebiliriz. Pembe de diyebiliriz bu renge. Evet, şöyle bu renkleri çok beğendim ve şöyle almak istedim arkadaşlar. Bunların saksı değişimini de yapacağım birkaç gün içerisinde. Havalar çok soğudu. Daha fazla soğumadan saksı değişimlerini yapabiliriz. Şöyle çoğaltma da yapacağım bu ayda ve gelecek ayda. Şöyle denemeler yapacağım bu sene. Karanfiller hangi ayda, yani yüzde kaç oranında tutuyor, ne kadar çoğaltınca ne kadarı tutuyor diye. Hem bu ay hem gelecek ay, sonraki ay diye böyle çoğaltmalar yapacağız. Temmuz, Ağustos, Haziran ayları dışında çoğaltmalar yaparak denemelerimizi yapacağız bu sene. Evet, gördüğünüz gibi karanfillerim de bu şekilde. Burada gazanya tohumlarını ekmiştim arkadaşlar. Şöyle bunların gelişimi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel filizlendi. Ve burada bolca renk olacak ve renk cümbüşü olacak diyebilirim. Bunlar büyümelerine devam etsinler. İlkbaharda hava güneşliyken burası harika bir görüntü olacak. Şöyle her renkten gazanya muhteşem bir görüntü olacak diye düşünüyorum. Bolca çoğaltma yaptım. Şöyle ayırma yöntemiyle çoğalttıklarım var. Tohumdan ektiklerim var.
Bunları ilerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz. Ne duruma gelecekler. Rengarenk bir görüntü olacak burası. Çok güzel olacak diye düşünüyorum. Evet, burada da şöyle yaz, kış, sonbahar, ilkbahar demeden açan yedi veren gülüm var. Şöyle gördüğünüz gibi çiçek miktarı çok olunca, üzerindeki gül miktarı çok olunca çiçek yapısı katmanı biraz azalıyor. Şöyle gördüğünüz gibi biraz çiçekleri azalınca, tomurcuk yapısı azalınca da çiçekleri katmanı çoğalıyor arkadaşlar, gözlemlediğim kadarıyla. Şöyle gördüğünüz gibi bu gülüm de bu şekilde. Burada da nar çiçeği bodur gülüm var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da bu ara şöyle tomurcuk vermeye başladı. Nar çiçeği renginde. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da tomurcuklanmışlar. Bunlar da yedi veren arkadaşlar. Sürekli açan türlerden. Şöyle yazın, ilkbaharda, sonbaharda, kışın bile açıyor. Gördüğünüz gibi Aralık ayındayız ve güzel güzel açmaya devam ediyorlar. Ve burada da bir gülüm var. Ama bu kalonşa gibi minik minik çok güzel açıyor arkadaşlar. Çok tatlı, böyle çok şirin bir çiçek yapısı var. Evet, bu da gördüğünüz gibi bolca filizlendi ve gayet güzel bir hale geldi. Gördüğünüz gibi kışında açan yedi veren türleri çok seviyorum ben. Bu da bu şekilde. Bir beyaz gülüm var. Bu da gördüğünüz gibi hala tomurcuğa duruyor arkadaşlar. Şöyle yeni tomurcuklar da veriyor. Gördüğünüz gibi Aralık ayındayız ve bunlar gayet güzel bir şekilde açmaya devam ediyor ve kokusu da mis gibi. Evet, şimdi sizi aşağıya götüreyim ve orada aloe veralarımın son halini göstereyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada bir saksı aloe veram var. Ve ben bunu ekerken buraya birkaç kök ekmiştim. Gördüğünüz gibi içi bolca yavru doldu arkadaşlar. Şu yavruları görüyor musunuz? Aslında bir gün aloe vera bakımı hakkında da detaylı bir video yapabilirim. İlkbaharda bunu biraz rahatlatmak gerekiyor. Şöyle bolca analarından ve yavrularından ayırıp başka saksıya ekersek daha güzel büyüyecektir. Saksı daha rahatlayacaktır arkadaşlar. Çok sıkışık bir haldeler şu an. Evet, havalar çok soğuduğu için bunu bir iki ay bekleteceğim ben. Şubat'tan sonra yapabiliriz aslında. Gördüğünüz gibi aloe vera da bolca yavru vermiş. Gayet güzel büyüyor arkadaşlar. Evet, şimdi penceredeki karanfillerime geçebiliriz. Evet, şöyle karanfillerimi de kısaca göstereyim ve videomu kapatayım arkadaşlar. Çok uzun olmasın. Şöyle bu penceredeki karanfillerim bu şekilde. Hala Aralık ayında gördüğünüz gibi gayet güzel çiçekliler. Şimdi diğer pencereye geçebiliriz. Evet, buradakileri de göstereyim ve videomu kapatayım. Şöyle buradaki karanfillerim de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Ve burada bu sene çoğalttığım sarı karanfilim. Gördüğünüz gibi bu da gayet güzel oldu. Ve burada nar çiçeği ve burada da diğer karanfillerim.
Evet, buradakiler de bu şekilde ve videomu artık sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.